Malum seçimler yakın. Bizim Büyük Birlik Partimizi sizlere e, fazla anlatmamıza gerek yok. Zaten Muhsin Başkan'ın hatırasının peşindeyiz, davasının peşindeyiz. E, amblemimiz belli. Amblemimizde hilalimiz devletimizi temsil ediyor. Gülümüzde e, maneviyatımızı, inancımızı temsil ediyor. Muhsin Başkan öyle buyurmuş. Demiş ki Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar İnşallah Türk ve Müslüman dünyasını birleştirecek. Efendim, siyasetin amacı ne? Ne için yapıyoruz siyaseti? Tabii ki iş, aş, insanların daha rahat yaşaması için yapıyoruz. Şöyle düşünelim. Yani Cenab-ı Allah bize her şeyi hediye etmiş aslında. Düşünün, milyonlarca gezegenin içerisinde mavi gezegeni bize hediye etti. Mavi gezegen içerisinde ne var? Güneşimiz var, rüzgarımız var, sularımız var, her şeyimiz var. Bunları biz daha iyi değerlendirememişiz. Düşünün, şu an yumurtanın fiyatı belli. Efendime söyleyeyim, etin fiyatı belli. Bunlar neden yüksek? Demek ki bizler hatalar yapmışız. Yeterince üretim, istihdam yapamamışız. Efendim, şu an biz ittifak içerisindeyiz. Cumhur İttifakı. Cumhur İttifakı'nın ruhuna uygun bir şekilde ayrı ayrı demokratik şekilde mücadelemizi veriyoruz. Burada kıymetli hocamla mücadelemizi vereceğiz inşallah. Efendim, şimdiye kadar Gülpınar'da e, emeğe geçen tüm belediye başkanı arkadaşlarımıza, şimdiki başkanımıza dahil hepsine teşekkür ediyoruz. Ancak biz şu iddiadayız. Diyoruz ki bizim projelerimiz, bizim hazırlıklarımız, donanımlarımız daha güzel, daha iyi. Biz diğerlerinden daha güzel yapacağımızı iddia ediyoruz. Şimdi şöyle ifade edelim ama sakın yanlış anlamayalım. Yani ya bu adam il başkanı kendi e, memleketini övüyor falan demeyin. Biz Aksaray'da ve civar illerde hodri meydan diyoruz. Bu bölgenin en başarılı belediye başkanı Demirci'nin başkanı Ramazan Bozbay. Yani bu, efendim bu tartışmasız, bunu biz rakamlarla ispat ediyoruz. Ben aynı zamanda acizane Aksaray Üniversitesi'nde bu alanlarla ilgili yüksek lisans yaptım. Yüksek lisans tezimizde, projelerimizde bütün rakamlarla, tüm belediyelerin çalışmalarını ortaya koyarak inceledik, araştırdık, komisyon karar verdi ve bölgenin en başarılı belediye başkanı, bütün samimiyetimle söylüyorum, ben değil, üniversite karar verdi ve ben bunu kitabımda yer verdim. Kitapta yer verdim. Dolayısıyla Şu an bu anlattıklarımız sadece te- teorik bilgiler değil. Düşünün, Ramazan Başkanımız göreve gelmeden Demirci'de güneş yok muydu ya? Bakın şu an her taraf güneş panelleriyle dolu. Enerji üretiyor cayır cayır. Efendim Ramazan Başkan göreve gelmeden e, sanayi tesisleri yok muydu? Şu an e, ili bırakın il dışına ihraç ediyoruz birçok ürünleri. Hayvancılıkta öyle, tarımda öyle. Hele hele sosyal politikalar. Yani bütün mazlumların sesi oldu. Yani burada biraz Ramazan Başkan'ı övüyor gibi oluyoruz ama sakın yanlış anlamayın. Bunu şunun için yapıyoruz. Diyoruz ki biz Büyük Birlik Partisi, efendim Büyük Birlik Partisi'nin e, adayları, başkanları bu şekilde donanımlı. Yani şunu demek istiyoruz. Allah'ın izniyle kıymetli hocam da aynen Ramazan Başkanımız gibi, Ramazan kardeşimiz gibi bizim bu hazırlıklarımızı, donanımlarımızı, projelerimizi aynen gerçekleştirecek. Bakın efendim bizlerin şu an aynı şekilde Türkiye'de üçüncü seçilen hayvancılıkla ilgili, tarımla ilgili, enerjiyle ilgili, mikro işletmelerle ilgili, pazarlamayla ilgili birçoğunu Ramazan Başkanımızın uyguladığı projelerin hepsini aynen Gülpınar'da da uygulayacağız inşallah. İnşallah. Dolayısıyla şimdi e, biz sizlerden e, hocamıza destek isteyeceğiz inşallah. Hocamızın zaten şöyle bir boyutu var. Biraz da hocamızı övelim değil mi abi ya? Allah. Şimdi hocamızın hocamızın dört tane ana unsur özelliği var arkadaşlar, hemşeriler. Zaten bildiğiniz olaylar. Bir, tevazu sahibi bir insan, tertemiz bir insan, dürüst bir insan. Kesinlikle buna şüphe yok. İki, devlet tecrübesi olan bir insan. Yıllardır devlette görev yapmış. Devleti tanıyor, milleti tanıyor. Üçüncüsü idarecilik yapmış efendim. Yöneticilik yapmış. Yani bir işletmeyi, bir beldeyi, bir kurumu nasıl yöneteceğini bilen bir insan. Dördüncüsü de zaten dürüstlüğünde hiçbir şey yok. Projeleri olan, donanımı olan ve acizane bizler gibi, yanı başında Ramazan Başkanım gibi bu işin background'una sahip olan insanlar var. Her şeylerimiz hazır bizim. Bu hazırladığımız projelerin fizibilite raporları falan hazır. Bunları el birliğiyle yapacağız. Bunun için havada soğuk, sözü fazla uzatmayalım. Sözü asıl sahibine verelim. Ee, yani biz bu konularda inşallah bu seçimlerde e, kıymetli Cengiz Hocama sizden destek istiyoruz. İnşallah. Efendim katılım sağladığınız için hepinizden Allah razı olsun. Allah'ın selamı, bereketi hepinizin üzerine olsun.
İl Başkanımız Sayın Yaşar Ar'a bu güzel konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın İl Başkanım, Sayın Belediye Başkanım, kıymetli misafirler, saygıdeğer Gülpınarlı hemşerilerim. Sözlerime başlarken hepinizi en derin saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Kıymetli hemşerilerim, hepimizin bildiği üzere otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde mahalli idareler genel seçimlerimiz yapılacak. Bu seçimlerde Gürpınar'a belediye başkanı adayı olarak talip olduk. Sizle, bu talibimiz sizlerin isteği ve insan ömrünün insanlara faydalı oldukça güzel ve değerlidir ilkesi ışığında tek hedefimiz sizlere faydalı olmaktır. Bu amaçla bu göreve talip olduk. Geçmişten günümüze kadar